23,5 görüyorum. Kaç görüyorsun?
Bakıyorum 23 100 gram.
Sapanca'da bugün daha abim yakaladı. 29 Ekim'deki yarışmada sizi de aramızda görmek isteriz.
Burada biraz da
Erdem kal öyle.
Okey.
Kollar koptu.
Tamam.
Okey. Gel.
O elini gizlersen. Volkan balığı biraz daha bize doğru diker misin?
Volkan abi, şunu sana verebilir miyim?
Kayda gideyim o zaman.
Tamam. Başlattım abi. 2021 yılında yapılacak sazan balığı yarışması öncesinde Sapanca Gölü'nde idman yapıyorduk. O sırada oltamıza güzel 23 kilo 100 gram bir balık denk geldi. Bunları da size göstermek istedik. Gölümüzde çok güzel balıklar var. Popülasyon gayet güzel. 29 Ekim 5 Kasım'da değil mi yarışmamız? Evet. Ekip olarak 4-5 gündür buradayız. Bu balığımızı tekrar suya geri iade edeceğiz. Daha büyüyecek, bir sürü milyonlarca yavru salacak. Sapanca Gölü biliyorsunuz içme su kaynağımız. Uluslararası bir yarışma var. Yerli ve yabancı takımların katılacağı. İnşallah biz de orada boy göstereceğiz ve iddialıyız. Birinci olacağımıza inanıyoruz. Tüm yarışmacı arkadaşlara da başarılar diliyoruz. Umarım güzel balıklar çıkar yarışmada. Bu yaptığımız işin adı sportif balıkçılık. Burada gördüğünüz gibi balık yatağında korunuyor. Hiçbir şekilde zarar görmeden tekrar ait olduğu sulara fotoğraf ve videolarını aldıktan sonra tekrar geri iade ediyoruz balıklarımızı. Valla balıkları sevin, doğayı koruyun, Sapanca Gölü'nü koruyun. Bu göller, doğa, balıklar hepimizin. Umarım güzel şeyler her zaman bu gölde olur. Yaklaşık 10 yıldır sportif balıkçılık faaliyetleriyle uğraşıyorum. İşte eşim, Burak arkadaşım, Lara, o da eşi, hep beraber ailecek yapıyoruz biz bu işleri.
Arkadaşlarımız gerçekten çok güzel bir balık yakalamışlar. 2021 yılının herhalde rekoru balığı. Ama bu göl vahşi bir avlak. Burada yarışmaların rekoru kırıldı. 23,5 kilo, 30 kiloluk balıklar yakalandı. Yani her an bu rakamlar daha artarak devam edebilir.
Yine 29 Ekim'de başlayacak bizim 14. Ulusal ve uluslararası sazan balığı tutma yarışmamız var. Arkadaşlarımız da muhtemelen yarışmacı olarak katılacaklar. Buraya da yarışmaya işte idman yapmaya geldiler, öyle tahmin ediyorum. Çünkü yarışmaya katılacak takımlarımız belli ve birçoğu da idmanlara başladılar. Yani ben yarışmada da bu tarz balıkların daha büyüklerinin yakalanacağını ümit ediyorum.
Şu an iyi mi? <laughs> Biraz daha öteye dönün istiyorsanız. Tamam, gidiyor. <laughs> Tamam, bırakın abi.
Gidiyor. Gidiyor.
Bırak.
Güle güle.
Bu balığımız da gidiyor.